Kır boş ya bu arada. Ben Ekir'e doğru gidiyorum.
Oğlum bu harbi diyorum turnuva alanı bence ya.
Hı.
Değilmiş.
Döndüm ya.
Kanka Volcano'yla şey alak ya. Başta alak.
Ben baş öteye geçiyorum. Volcano mu?
Tamam geç.
Volkan öyle başa gidelim mi
Kerem.
Kanka ben de
Oğlum şampiyonu mu bırakacağız?
şampiyonla?
geçiyorum ya.
Şampiyon pardon şampiyon şampiyon.
Tamam ben geçiyorum kötüye ya.
Karıştırdım ya.
Şampiyona geçiyorum ben ya. Saldım Volkan'a. Kerem sen de git Görkem'e. Hatta 3-1 olsun ya.
Gidiyorum gidiyorum.
3-1 3-1.
Bir dakika sessiz
Emin misin?
3-1 abartı olur ya.
sessiz bir sessiz.
Yanlışlıkla nak yer sıkıntı olur.
Adam olmasın. Tamam.
Ha boş
Görkem sağ Toki bana salsana kanka ya. Ben oraya bana oraya tutayım.
Gel lütfen.
Boost'un var mı kuzen?
Kerem iki kas var mıydı?
var. Gittiğimiz yerde atarım.
Atsana aşağıya ya.
Olmasa da olur mu?
Kanka iki kas.
Oy kartonu çıkıyorum, kartonu çıkıyorum.
Tamam gel içeri geçecek.
Kartonu çıkayım mı?
Ananı bacım.
Çık çık üst kartonları çık.
Lan oğlum benim araba la bu.
La ya la benimki desenli amına koyayım. Bak orada.
Benim pardon pardon.
Ha direkt kafa gelecek bu.
Araba geldi bana.
Sol geç gelmez ya.
Tamam.
Nereden gelecek ama?
Araba geldi benim çıktığım yere.
Kerem bir üstüme çıksana.
Nereye geldi araba lan Kerem?
Attack the mark.
Çıktığım yere lan çıktığım yere de o. Baştaki
Bir üstüme çıkın
Görmüş
killere geldi.
kanka. O diğer tarafa arabayı koyayım.
olabilirim ben.
Ben burada... Benim burada kalır mı araba?
Siz Görkem'le aşağı kartondayız. Siz üstte kalın.
Araba araba.
Ben arabayı üste koydum da.
Araba burada bırakın.
Tamam güzelmiş.
Güzel hadi. Eve geçiyorum ben Görkem.
Oğlum arabayı bu çukura koysanız amına koyayım. Niye oraya kadar götürdünüz oğlum?
Karşıya mek geldi. Karşıya mek geldi.
Watch out.
Karşıya mek geldi beyler. Arkadaşları gelir daha ama. Yola baksanıza köprü tarafına. Tek geldi bu arada.
Bakayım.
Marked a vehicle.
Şurada kan. Ananı sikeyim.
Kanka arabalar orada çukurda falan yaşıyor mu lan?
Oğlum. Kanka
Oğlum benim
Watch out.
uzaktan
ön kartonda adam var lan.
Watch
Ön
bug'lı oluyor diye hatırlıyorum.
out.
kartonda adam var. Ön kartonda adam var.
Evet oraya geldi. Oraya geldi.
Evet oğlum.
Oğlum ben şu arkadaki Toros'u
Watch out.
Ona bir sıkın ya. Oraya bir sıksana da beyler.
sandım amına.
Kerem boost'un var mı kuzen?
Var kanka. Oğlum fayda değil lan dur.
Fight var. 8-15. Bir de Jetco.
Kerem biraz daha geriden pik atsana kuzen beraber.
Ay amına.
Kim finish'e de göremedim.
Jetco. Aa İda da finish yedi lan. İda Kara Jetco Ali.
Tamam.
Baydı lan.
Helal lan ya.
8-15. 8 Jetco beyler.
Kerem o çektiğim farklı takım lan.
Evet evet.
Marked a vehicle.
Şuradan çektim ben.
There's an ambush.
Şurada.
Play it safe.
Oğlum bu ne arabaları marklıyor ya. Anasını sikeyim.
Kerem senin arabada uzatılmış duruyor değil mi?
Kanka buraya attım onu. Lan benzin yok ya.
Teker gitti ya amına. Oğlum alan nasıl çekti lan öyle kuzen?
Benzin.
Vallahi ya.
Tamam iyiyiz ya. Bir alırız buradan.
Ne alırız?
Winner winner chicken dinner.
<coughs> Alır alır. Zaten zaten arabamız var işte.
Kanka Toros'un tekeri olmasa da gidiyor bu arada.
Buggy falan.
Kimde Toros vardı?
Kanka benzin yok, benzin yok.
Toros'ta benzin yok beyler. Bu arada beyler de.
Benim var, benim var.
Neyse
Oğlum bu ne?
Tamam memleket yarraydı.
iyi iyi tamam.
Yasnaya tarafına lovunuza sokmayın. Gereken anasını sikin yeter.
Kanka ben burada öyle yatacağım ya. Hiç ses vermeyeceğim. Sizi baya geleni sikerim.
Full Yasnaya lovuna bakmanız lazım tarladan gelişimize.
Emir yerime bak. Burada var ya beni bir tane Allah'ın kulu göremez.
Bakayım.
Bak beyler duydunuz mu?
Kanka kaç tane bombanız var? Ne diyorsun Emir?
5. 5 güzel.
Şey Kerem.
Şey bende de 5 var. Size kafa gelse ya ben kafa gelene kadar hiç sıkmayacağım, haberiniz olsun bak.
Arabaya koştular.
Nova gelirlerse
Kanka çıkışlarınıza sıkın. Çıkışlarınıza sıkın. Gelmesinler oğlum buraya.
Doğru.
Lovunuza
Sıkacağım çıkışlar
ben direkt
çıkarsınız ölür.
lan.
Kanka Jetco'nun eksiği var bu arada.
Full harlayın amına koyayım.
Jetco'yu vururuz amına.
Var var.
Bu abi.
Aa.
Veya Jetco Team 8 aklınızda olsun. Team 8.
kanka çıkacaklar ha.
Çıkıyorlar ya.
Oğlum hala üst kattan bakıyor lan bana kanka.
Daha 40 saniye var ya, bekleyin.
Çıkmıyor bunlar ya.
Kaskım kalmadı o.
Bekleyin 40 saniye.
Çıkarken söylesene Kerem adam var.
Tamam bakıyorum şu anda göremem.
Arkada.
Arkada fight oluyor. Şu arkadaki fight'ı şey yapsanıza. Görkem gel double pick atak kuzen.
Kanka yolla bak. Net bir tane vurmamız lazım Kerem. Güzel.
Ben sola bakabiliyorum. Ben sağa bakamıyorum bak.
Bir tane vursak iki kalıyor zaten. Bombayı sikeriz.
Sağdan çıkış yok zaten.
Ha smoke'unuz bol mu? Beyler smoke'unuz bol mu?
Smoke
Yok, iki tane var önünde.
3 tane var.
bir kanka.
Tamam o zaman boş ver. Şampiyonun açısına smoke atın diyecektim de.
Oğlum bana
Ya.
30 saniye kaldı, bekleyin. Şimdi sikeyim. Göklerine geliyor.
Çıkıyor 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 çıkıyor.
Tamam.
Oğlum tek araba mı çıktı bunlar?
Çıkacaklar lan daha.
Geldi kanka geldi.
Neyi çektim evet.
Yakında durdu biri Kerem'e.
Oğlum çek çek bomba çek bomba çek.
Kanka tepe.
Ananı sikeyim. Kanka beni kaldırsana Görkem.
Çok kötü lan.
Nak
Helal lan.
Güzel bomba atacağım bekle.
nak nak.
Sağ solun baydın sağ mı Kerem?
Oğlum çok. At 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 bomba. Oğlum buradan yetişmez ki Görkem.
Ananı sikeyim. Öbür baydım oğlum direkt buraya baydım.
Yetişir yetişir.
Helal oğlum, beni kaldırsana Görkem.
Helal oğlum.
Alacağım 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 kanka.
Sende bomba var.
Lan internet mi gitti? Ne oluyor?
Yo. Sen de git.
Kaç finish bunlar?
Kerem bunları vuracağız kanka. Tek kaldı tek.
Bir mi kaldı, iki mi?
Tek.
Kanka iki
Tamam okey o zaman. Arabayla girelim.
vur.
Beyler kit basıyorum.
Tek kaldı yani.
Daha neydim var bekleyin.
O arkası görüyor lan herhalde. Arkası görüyor bunu herhalde Görkem.
Kanka smoke atacağım, bomba atacağım ona Ezel.
Ha, en sağ lova vurmayı denersiniz görmez.
Ben olduğum yerde alandayım bu arada da neyse yeriz.
Koşayım mı lan sağdaki Ezel?
Bekle, ben halledeceğim şimdi.
Ayşe, Emir.
Bence koşun. Buggy'yi Kerem'e bırakın.
Kerem. Arkama gelsene buggy'ye.
Hı.
Dur şu oğlum buggy'yi önünü kapatmışsınız. Ananı sikeyim. Arkama gel Kerem. Gel drive'e
Gelin kanka nate var mı?
Kanka ben sürünüyorum bunu, vuracağım lan, bekleyin
giriyoruz Kerem gel.
Kanka buggy'yle direkt drive'e ölürüm ben.
istiyorsanız.
Smoke yoluyla
Beyler.
Lan
koşarım beyler.
10 saniye.
gel gel, Görkem koşacak bize beraber, gel sen. Bekle
Çok az.
Bekle smoke ananı.
oğlum bekle. Oğlum.
İki nak mı?
Smoke alanım ha ben. Alanımda.
Emir bu çocuk nerede amına koyayım? Smoke'ta mı?
Ben bilmiyorum ya, sağlam nate attım.
Kanka sürün ya biraz. Seni hayatta tahmin etmez.
İki tane nate attım arabaya doğru da. Ezel gelsin bence ya, alandayım ben burada.
Nasıl ben alan değilim. Koşacağım buna kanka, hızlı yapayım.
Tamam gör.
Koşuyorum buna.
Ezel sana bir tane daha smoke bıraktım kanka, kullanabiliyorsan.
Koş koş. Yapacak bir şey yok.
O ne oğlum?
Ne helal oğlum.
Nice oğlum. Ben ön lova gidiyorum ya direkt.
Tamam bu Seven olduğu yer alan beyler.
İyi misiniz beyler?
Ama çıkışa dikkat edin.
Smoke atayım mı çıkışınıza?
İyiler iyiler.
Bunun da benzini
Bir
En
yok vay ananı.
alandalar ya.
son geliriz ya.
Acele etmeyin. Tamam alan gelsin.
Tamam bir canı var.
Bak nak.
Bunun baydım, bunun baydım.
Watch out!
Evet evet evet.
Evet evet.
Kitleyim kitleyim. Kerem dışarı sürünsene.
Gitti hemen beyler.
Tamam nate atam patlar ya gel.
Ya da alayım seni burada ya gel.
Görkem bu açıyı bizimkilere sal. Sen sağ vur.
Abi bunu sıkıldı şimdi.
Tamam.
Yakın mıydı bu Emir?
Bizde smoke kalmadı ha. Geçişi biraz sıkıntı beyler.
Yakın yakın çok yakın. Bomba gelir.
Var, iki tane var.
Var mı? İyi tamam o zaman.
Kanka en sağ vurmanız lazım ya.
Sen bak ya daha ya.
Kanka sol yükselemez ya.
Beyler sağ çukurumda biri var beyler.
Abi arabam alan dışında kaldı.
Bu eksik büyük ihtimal. Bunu sikeceğiz. Arabanız var mı?
Görkem sana gelsek vurabilir miyiz?
Evet evet gelin.
Yok kanka, arabam alan dışı kaldı.
Bölgelere bak.
Kanka araba yok ama.
Şaka yapıyorum.
Sesi güzel kullanman lazım.
Ben sol tutacağım ya kanka. Kerem seni sağ koşturacağım kuzen, gel koş sağa bekle. Sürükle
Kanka
Watch
Görkem sana geleyim mi?
sağda
out!
sürükle kadar Kerem.
Toros var ya. Toros'ta gidemez miyiz oğlum?
Tamam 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 öyle yapıyorum. Tamam öyle yapıyorum. Sürüneceğim buradan itibaren. Sürünüyorum.
Arabaları.
Ezel aynısını sen de yaparsın bu arada he.
Ben sol tutmaya çalışacağım ya.
Yaparsın Ezel gel gel.
Görkem sana bir şey diyeyim mi? Önün öldü. Kara face to face'in. Kurda adam varsa var. Ön lobunda varsa vardır. Evet
Ön ağacın orada adam
Gördüm
bak orada adam biri adamın
var.
bunu, yatıyor.
yanında. Çek oğlum bombanı.
Beyler önde yatıyor lavuk ha.
Nerede yatıyor lan?
Arabadan bomba çekemiyor musun?
Watch out!
Kanka çocuk şurada yani biri
O
Marked a
burada.
bomba çekti ya Emir.
location.
Gök.
Yapma lan.
Kerem onlar alan dışı kalacak, kötü kalacaklar
Ya buraya attı
Aha.
Kerem.
ya. Şaka gibi. Kanka siz de alan dışısınız. Alan hızlı geliyor beyler. Sağ
Koşacak lan açıktan.
Kanka ön...
play yapayım nasıl?
Orman. Sumaktan koşacak.
Kanka görüyorum da.
Yatıyor sağımda biri.
Gel Kerem gel Kerem gel Kerem gel. Koşalım beraber gel.
Tam burada, tam burada beyler.
Marked a location.
Tek oğlum bu. LF bu. LF tek.
Helal.
Evet.
Beni alırsınız ha.
Direkt smoke atayım.
Nak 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 gibi.
Kerem smoke, Kerem smoke oğlum bir tane.
Kanka Nate'deyim şu an.
Tamam finish'e de o. Finish'e de biri daha var.
Ben darlıyorum, ben darlıyorum.
Tamam tamam.
Biri daha var Kerem orada.
Benim bombam var da sakin ol. Sağdaki adam çok açıkta sıkıyor. Kerem vur onu amına.
Nice oğlum. Tamam 3 ve
Nako. Sol,
Tamam helal olsun.
2.
sol, sol bitti, sol bitti, sol bitti, sol bitti.
Tamam bitti.
Kitleyim kitleyim. 4 bombam var.
3 ve 2.
Bırakalım.
MG'm var bekleyin. Havan topu var lan, havan topu atayım mı?
Bombaları kullanın. Aa, at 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 çabuk at çabuk at çabuk at. Hepsi her yere at.
Bende bir şey yok, bende bir şey yok.
Ben bilmiyorum kullanmayı. Şunu alsanıza kanka biriniz.
Lan tabancayla kur oğlum.
İki tane bombam var. Harcama şu an bombayı. Lan bilmiyorum oğlum, dur amına koyayım.
Ben hiç bilmiyorum.
Ölürüz ölürüz şimdi.
Lan kanka bir şey yok onun.
Ver ben en sol tutuyorum.
Sen burayı kur.
Bak ben en sol tutuyorum.
Marked an airdrop.
Sağ sizde haberiniz olsun. Sağ açık görmüyorum.
Yapayım mı lan Emir, Emir harbi yapıyorum, bekle dur.
Lan yap ya oğlum bir şey yok. Direkt low'da kuracaksın. 5 saniye var ama. Bir tane atıver böyle. Bak bir şey nişan yazıyor. Nişana bas, haritada direkt görebiliyorsun.
Hayır, smoke olan var mı? Direkt koşacağız ya bak.
Nasıl nişan alacağım?
Orada yazıyor. Ateş tuşunda yazıyor benim.
Smokluyorlar. Beyler alanı şey yapmamız lazım.
Ben direkt koşacağım ama smoke yok.
Silaha bas iptal et.
Ağaçta.
Bomba atacağım beyler, bekleyin.
Alan geldi.
Geldi koşuyor.
Nak yok ne?
Kulübe yaz.
Helal.
Helal lan oğlum.
Atamadım oğlum ya havana. Oğlum Emir havana var ya 500 metre ileri attım. <laughs>
<laughs> Amına koyayım. Hava ben gitti hava.
Oğlum afor yok oldu lan. Sikeyim.
8. Gelen yok oğlum, var mı?
Oğlum bunlar oraya lan.
Üstten girdiler, alttan giriyorlar.
Tüm yakın at uzak.
Ya.
Tamam kanka. Gel lan. Uzakta kal. Kan yakında bir yerde biri pusu olabilir.
Canım yok ha, canım yok.
Sus sus, hayır sus.
Kaç paydınız söyleyeyim mi onu?
3 baydık, 3 baydık.
Bitti.
Ha tamam.
Oğlum ben var ya bir kaçtım bir.
Şimdi bu benim eksiklerimin arkadaşı olabilir ha, eksiklerimin.
Sen topak attın ya. Sen topak attın.
Evet evet. Bunlar mal lan kanka, ben şuradan geçersem sikerim lan bunlardan.
3 yani bunlara.
Bir tane baysam oynarız.
Yani galiba.
Yeşilden geçmeyi deneyeceğim ya, diplerine yatacağım.
Sağda iki var.
Kerem bir cross atabiliyor mu? Kuzen ben de geçeyim.
Arkada var. Arka o da geçti. Sol iki oldu. Sol iki oldu galiba.
Oğlum koşarken ışınlanıyor gibi koşuyor lan.
Sol iki sağ tek.
Sağ tek.
En sola geçtim mi? En sola geçtim ki buraya.
Evet evet. Hayır, o eve geçtim bilmiyorum da o tarafa geçti yani.
Kanka gidip yılanlayayım mı ya? Duvarlarına yatarım. Aha geçtim
Tamam
Nak biri kuzen.
geçtim geçtim geçtim.
oyna oyna.
Soldan da kanka sol tek. Sağla sol geç, solun geçişine baksanıza.
Tutacak nakı tutacak tutacak tutacak.
Kinak kinak kaldıranı baydım,
Hele oğlum.
Tamam helal sağ
Sağ tek kaldı, sağ
kaldıranı baydım.
tek kaldı.
tek.
Sağ tek kaldı. Sağ tek kaldı.
Sudan geçiyorum ben direkt. Kerem.
Geç geç.
Kuzen beni vuramaz.
Uza uza uza.
Kanka bana arka tepe sıkıyor, nak yiyebilirim ama safe'e geçiyorum.
Ama koymaya gidiyorum ben. Kerem en sağdan en sola geçecek kuzen.
Kanka smokladı şu an, bakıyorum.
Tutmaya gelmez ya. Tutmaya gelmez.
Smokladı ama smokladı.
Geçerse vururuz oğlum. Sıkıntı yok.
Nereye smokladı Kerem?
Markım.
Onun amına koyarım ben ya, sıkıntı yok. Nerede bu?
Kanka şurada falan pusuyor olabilir, dikkat edin.
Smoke attı bir daha.
Gene smoke attı lan.
Gel Ezel.
Bence evde kanka o ya. Dikkat edin.
Bu evde değil, bu evde hayır, ilk evde değil.
Bu evde oğlum. Bence.
Bekle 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 Emir.
Ezel'i baydı evde ya.
Bomba atacağım kuzen. Bomba atacağım kuzen ben.
Ha, molotof atıyorum ben.
Ben bayağı arka taşımıza doğru
Sağ atsana bombayı.
Cross'a çekmedim ha.
aldım. Tepeden görüyorum.
Sola molotof at.
Bakıyorum cama bakıyorum.
Ben de tepenizi.
Evde evde evde.
Evet evet evet.
Bomba atıyorum.
Yanıyor yanıyor yanıyor. Molotofun yanıyor.
Tek tek küçük odaya bak. Süpersiniz oğlum.
Ha.
Mükemmelsiniz.
Bana sıkıyor ya çocuk. Nereden atıyor?
Amına kodumunun çocukları.
Markı nasıl?
Kanka
Ananı sikeyim.
Jet.
Bayıyordum ben çocuğu.
sargı bezim bile yok ya. Bu nasıl loot ya?
Gel buraya gelebiliyorsun mutfağa. Evet, yerine abi güzel.
Beyler jet koydum. Acılarını sikmeye geliyorum bunların.
Net geldi bana bir kişi gelse.
Oğlum adam kalmadı ya.
Emir sen burada tek oyna kuzen.
Ya kanka ben karşıya geçiyorum ya.
Birleşik
Oyun sonunda. Geçemem.
<laughs> Amına koyayım. Bir anda gördüm orospu çocuğunu.
Bunlar kim kuzen?
Oğlum bunu hiç görmedim lan ben de hiç amına koyayım.
Bir anda gördüm biliyor musun bak.
Dağlara bakıyordum.
Yattım yere amına koyayım.
Görkem ben şu kulübeye doğru koşacağım ya. Sikerim amına kulübeden alan diğer tarafını tutacağım.
Kuzenim ölme. Skin sağ olsun. İstediğin her şeyi.
Kanka oradan Bootcamp Tepe'yi net gören var mı?
İmkanı yok.
Kanka biz sağdan sola koşanı baydık. Sağdan devamı gelir ha. Ona göre.
Daha var buggy falan yok.
Var mı beyler Bootcamp Tepe gören?
Emir'e bak Bootcamp tepeye gidiyor ama. Atla
Böyle bir araba geldi.
Kanka herkes Ruins adasında ya.
Sessizlik, sus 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 sus.
Nerene geldi? Aha.
Ananı sikeyim. Ne oldu lan böyle?
Kimden yankı yapıyor lan?
Benden yapıyordur ya.
Bayda.
Baydı mı lan haritayı bu?
Evet evet.
Bomba atacağım ya ben bunlara.
Smoke attı onlar.
Nereye atsın o? Arkasına mı o?
Baya uzak baya uzak. Şurası. Atmıyor ki Mark. Ezel'e destek atsana kes.
Kaçtı bu.
Onak'ı kaldırmaya gidecek bak şurada.
Kaçtı kaçtı.
Kanka Jetko da Eren'e vurdu.
Yok oğlum, Eren'in akını çektiler. Ben şu kayada pusacağım, sikerim ya.
Kerem bunlar yüzüyor olmasın sağımıza mı? Sağımıza falan.
Kanka bakıyorum. Sağa bakmadım da.
Oğlum o nasıl bir pusu attılar kanka amına koyayım birader. Çat diye bir ses geldi, öldü biri. Fight atıyor bunlar solumda.
Oğlum bunlar var ya. Altımızda şıt fırçıcı ananı sikim bak.
Bence bak buradan gelecekler. Emir. Bizim buradan gelmedi kanka.
Yok bir şey yok şu an orada.
Dolanıp oradan gelebilirler. Bak orası sende.
Lan fight'e girdi lan bu Jetko.
Kanka yükselin ya, onlar Ruins köprüsünden geçmiştir. Arabaları vardı çünkü.
Bitirdiler.
Yayan geçmezler.
Şu arkadan emin olsak geçeceğiz mi?
Daha gelmezler ya. İmkansız.
Bana yükselebilen var mı beyler?
Geliyor.
Geliyoruz geliyoruz.
Nerede adam marka varsa.
Uzaktalar ya, şurada falan.
Sol üstün dolu mu?
Sol tepeyi alsak aslında daha iyi lan.
Bana geliyor.
Beyler şura falan boş. Dur ben de size geliyorum ya salın.
Bana geldi adam, sus sus.
Benim kayda durdu adam beyler.
Kanka bekle, sol üstünü açıyorum.
Sağını görüyorum.
Sol üstte ben açıyorum. Sol üstte ben açıyorum.
Benim kaya bomba var mı?
Bir canı bir canı bir güzel. Bir can.
Oğlum beni nereden biliyor? Ananı sikeyim, çıktı baydı beni. Lavuğa bak.
Ezele geçiyorum ben.
Mirado geliyor, Mirado geliyor.
Ezele geçiyorum.
Geç.
Beyler beni buraya görüyor musunuz? Görkem adam geldi buraya. Çok iyi baydı onu da.
Nak lan nak nak, Mirado nak.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Tamam gidiyorum. Bir biraz ben gidiyorum.
Lan bir daha var, bir daha bir daha bir daha var.
Bomba at.
Ezel tam
Bomba atacağım.
Alan dışı, alan dışı Görkem burada, alan
nerede?
Infosu var mı?
dışı. Alan dışı ağacın şeyinde, ağacın hizası şu ağaç. At bomba kuzen. Kayaya geç, çok iyisin, bitti gel. Oğlum beni nereden görmüş?
Kanka arkamız dört gelebilir ha. Bana sıktılar şu taşın orada.
Arkadan kimse gelemez, arkadan kimse gelemez.
Yo yo, burada iyi arka
Onlar iyi de eksik onlar he.
Canı bir onu Kerem.
Kerem onlar iyi de. Eksik onlar.
Oğlum loot alamadım ya. Şu Mirado'yu almaya gidiyorum ben. Loot da alacağım sikerim.
Kuzen kit alamadım ya.
Aynen sikerim şimdi.
Emir sana mı sıktı onlar kuzen?
Evet.
Bana sıktı hayır. Tamam.
Kanka sol aşağı açılabilen var mı bizden? Sol aşağıdaki kayalara. 3 tane bomba var benim.
Ben açacağım.
Hmm.
Kerem kitin var mı fazladan?
Yok. Aa, var lan var, gel.
Şeyin ucu alın.
Al al.
Arabayı saklarsanız oradan L'nin ucu alın.
Ben bir kit basayım öyle oynayacağım.
En son birini burada gördüm.
Oğlum L'nin ucunu açma. L random bir takım oynamış.
Abi.
ETG Revo diyor.
Kerem geldim sana, dur dur.
Bunları
Kanka smoke'um yok ama
Tamam
sikileceğiz ya.
haberin olsun.
acele etmeyin alırsınız.
Biz rahat yapalım.
Sıkıntı yok ya. Şurada kalırsın bekle. Buraya geleyim. Gel buraya güzel. Kanka tam alan dışı kaldı şey. Biz alanda oynayacak yer buluruz Kerem'le.
Bombalaşıyorlar mı?
Şurada alana girebiliriz.
Emir seni alabiliyor muyum? Emir seni alabiliyor muyum?
Kanka
Smoke'um yok.
İki sımam var Emir. İki sımam var.
smoke bana bir de bana atsan yeter ya.
Kerem al.
Koşu yoluna yetmez smoke.
Benim yerim iyi beyler. Ben sol tutuyorum ha.
Bana atsan yeter. Birinize en koysun direkt bana at yeter. Diğer smoke kalsın.
Bir tane daha attım ya. Görüyor çok net.
İyisiniz değil mi siz? Okey.
İyiyiz iyiyiz, sıkıntı yok.
Evet.
Hayır ya, alttan kalmış. Amına koyayım.
Kanka bunlar bize oynayacak Görkem. İda.
Kanka körfez gözüktü ya.
Kerem atla şu kayaya gidebilirsin.
Bakabilen var mı? Helal, çok iyisin.
Körfez'i baydım beyler. Körfez çıkacak ha.
Tamam tamam, körfezi baydıysa.
Kerem atla şu kayaya gidebilirsin.
Kerem İda oynuyor, sus sus.
<laughs> Değil mi?
Biz oynayalım biz oynayalım.
Su atacağım.
Geliyorum.
Su
Neyi çektim beyler?
Ezel direkt arkanda
attım Kerem.
Ne?
kalacağım burada.
Smoke yedim. Bu İda değil bu arada. Bunlar bayağı kalabalık beyler. Bu İda değil.
Ben ölebilirim, soldan hasar yiyorum.
Kitim kalmadı.
Lider bu, lider lider.
Allah belanı versin ya. Kayadan kaldırıyor güzel. Helal oğlum. Diğerine kaldırıyor. Bir kaldı ayakta galiba.
İda demedim ya. Oyuna kaçmıştı, o yüzden İda dedim ben.
Bunlar süründe ha. Ha geldi onun.
Soldakini görürseniz söyleyin bana.
Ha gördüm, açtı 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 gel.
Bana bir lan. Helal oğlum.
Evet.
Tamam 3 yok, 3 değil galiba. 3 mü? 2 nak geldi 3.
3 3 kanka 3. O çok kalabalık. Onlar çok kalabalık. 3 3 bence.
Emin misin?
Bence 3.
Aa!
Lan düşürsem onu.
Görkem sol aşağına oynayabilirsin ha arkana.
3 mü bunlar?
Kanka çok kalabalıklarda da kesin infom yok ya. 3'tür ya.
İki olsalar bu kadar rahat davranmazlar ya.
Ben de.
2-3 aynı. Bir support gidecek.
NT oğlum.
Ya pike nasıl basıyorum ben kanka ya?
Eline sağlık.
Of of aman koyayım.
Abi benim es.
Kanka körfezim var ya ana. Oyunu.
Oğlum adamların tam durduğu yere bir tane bomba attım. Biri patladı, diğeri patlamadı. Nasıl oldu?